Herkese merhaba değerli öğrencilerim. Bu videoda açı çeşitlerini öğreteceğim size. Açılarımız 3 çeşit. Dar açı, dik açı, geniş açı. Hadi dar açıyla başlayalım. Dar açı ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olan açılardır. Açı çeşitlerinde hep bu 90 dereceyi dikkate alacağız. 90 derecelik açı şöyle bir açı. Eğer dar açı 0 ile 90 derece arasındaysa, yani 90'dan küçük oluyor. Nedir? 89, 88, 87, 75, 65, 12, 23. Bunlar hep dar açılardır. Gelelim dik açıya. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açıdır. Onu da şöyle gösterebiliriz. Bunun ölçüsü 90 derecedir. Mesela bu açıya isim de verelim. Ben bunu 3 türlü gösterebilirim. A, B, C açısı diyebilirim. A, B, C. Köşe noktası olan B ortada yer alacak. C, B, A açısı diyebilirim. Ya da direkt B açısı diyebilirim. Bunun ölçüsünü ister M buraya ister S yazarak gösteririm. Hepsinin de ölçüsü 90 derecedir. 90 derece olunca dik açı oluyor. Gelelim geniş açıya. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı denir. Nedir? 91, 92, 93, 94, 95, 95, en son 179 olunca geniş açı diyebiliriz. Yine 90'ı dikkate alıyorum. 90'dan büyük olacak. Yani 91, 92, 93, 94. Şu açıların hepsi de geniş açılardır. Bununla ilgili çalışmamızı yapalım. Örnekte diyor ki şekle göre belirtilen açıların ölçülerini bulup açı çeşidini yazalım. K, O, L açısının ölçüsünü istiyor bizden. Ne yapacağız? K, O, L. Bunun arasında kalan açı nedir? 20 derecedir. Çeşidi nedir? Yani dar mı, dik mi, geniş mi? Dar açı.
L, O, N'yi istiyor bizden. L, O, N. 50 ve 40 kalıyor arada. Yani 90 derece. Dar mı dik mi geniş mi? Dik açı. L, O, M demiş. L, O, M 50 derece. Dar mı dik mi geniş mi? Dar. K, O, P demiş. K, O, P. O tüm açılar girer buna. 10, 40, 50, 20. Ne yaptım? 120. Dar mı dik mi geniş mi? Geniş. M, O, P. M, O, P. Ne yaptım? M, O, P. Şunun tamamı 50 derece. Dar mı dik mi geniş mi? Dar. N, O, L. N, O, L. N, O, L. Şurasıdır değil mi? Nedir? 90 derece. Dar mı dik mi geniş mi? Dik. K, O, M. K, O, M. 20 ve 50'yi dikkate alacağım. Evet, 70 derece. Dar mı dik mi geniş mi? 90'dan küçük olduğu için dar açı. Açı çeşitleri konusu bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.